Gibi bir ilaç bulunsa dahi, otizm tedavi edilse dahi biz çocuğumuza o becerileri kazandırmadığımızda göreceğimiz tepkiler yine aynı olacaktır. Otizmli beynin öğrenme sistemi, iletişim sistemi çok farklıdır. Bu nedenle onun kendine özgü yaşanmışlıklarıyla yaklaşmamız ve ona özgü öğretme yöntemlerini ona uygulamamız onun gelişimini çok çok arttıracaktır. İnsan gelişimi bir bütündür ve o gelişimin ayrılmış dalları belli bir bütünün içinde birbiriyle bağdaşırsa öğrenme de çok hızlı bir şekilde gerçekleşir. Bilişsel gelişimi, duyusal gelişimi, motor, ince motor, kaba motor gelişimi, duygusal gelişimi, yani bütün gelişim alanlarını sentezleyerek otizmli çocuğa uygulanacak eğitim onun ilerlemesini ve kendisini kendisinde bulmasını sağlayacaktır. Biz sosyal ve duygusal anlamda, anlamda geliştirmediğimiz çocuğa sadece spor odaklı bir çalışma yaptırırsak göreceğimiz beceriler sadece spor odaklıdır. Ancak zihindeki gelişim iletişime dönük olmadığı için sadece komut ve onay bağımlısı bir çocuk olacaktır. Ve yaşam boyu hayatı merak etmeyen, kendiyle ilgili hiçbir beceriye katılmayan, sadece dışarıdan verilen yönergelerle yaşamını sürdüren bir çocuk olacaktır. Gelişim bir bütündür. Bu bütünlüğün içinde otizmli çocuğun eğitim alması gerekir.